Laptopa koruyucu film kesme ve uygulama kılavuzu. Çalışma alanını hazırlayın. Yüzeyin temiz ve rahat olmasına dikkat edin. Plotter'daki otomatik besleme sensörünü kapatın. Filmi manuel olarak yerleştirmek için önemlidir. Filmi taşıyıcı üzerine sabitleyin, sağ alt köşeye göre hizalayın. Filmin sağlam bir şekilde sabitlendiğinden emin olun. Modeli seçin ve kesimi başlatın. Cihaz modelini seçin, laptop modelleri Other bölümündedir. Cut kes düğmesine basın, plotter filmi otomatik olarak kesecektir. Kolu serbest bırakın ve kesilen parçayı alın. Laptopu hazırlayın. Alpha Skin setindeki özel sprey ve bezi kullanın. Ekran tamamen tozsuz ve lekesiz olmalıdır. Sonra kesilen filmi dikkatlice ayırın. Filmi kenarlara hizalayarak laptopa yerleştirin. Spatula ile ortadan kenarlara doğru bastırarak filmi yapıştırın. Aynı anda alt tabakayı yavaşça çekip hava kabarcıklarını dışarı itin. Üst koruyucu tabakayı stiker yardımıyla çıkarın. Son olarak yüzeyi hafifçe fönle ısıtın, bu, hava kabarcıklarının çıkmasını kolaylaştırır. Ardından spatulanın yumuşak tarafıyla filmi düzleştirin. Mükemmel ekran koruması hazır.